Merhaba, ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Melike Yıldırım. Aşılama yöntemi hem erkeği hem kadını kapsayan bir tedavi yöntemidir. Bir diğer adıyla inseminasyon olan bu yöntem, sperm sayısı ve hareketi düşük olan durumlarda, sebebi bilinmeyen kısırlıkta, ilk aşamalarda olan endometrioziste, kadında yumurtlama problemleri olduğunda kullanması gereken bir yöntemdir. Acısız ve ağrısız olan bu işlem 15 günlük bir süreci içerir. 5 günde bir ultrason ile yumurtalıklardaki folikül büyümesi takip edilir. Yumurta 17-20 milimetrelik büyüklüğe ulaştığında çatlatma iğnesi ile ovülasyonun gerçekleşmesi sağlanır. Tercihen 2 ya da 3 yumurta gelişmesi istenir. Erkek uygun saatte sperm örneği verir ve bir takım biyokimyasal işlemler sonucunda en hareketli, en sağlıklı spermler döllenme için uygun hale getirilmiş olup enjektör içinde bir arada toplanarak inseminasyon kateteri dediğimiz kateter ile muayene masasında kadının rahim içine yerleştirilir. Başarı oranı %20-30 olarak ifade edilir ve 2-3 defa denenmesi gerekir. Başarısızlık durumunda tüp bebek tedavisine yönlendirilir.